Radyo Haber yüz altı dokuz sizin sesiniz, sizin sesiniz. Radyo Haber yüz altı dokuz sizin sesiniz, sizin sesiniz.
Just cross this road.
KENYA'DA ALIŞVERİŞ MERKEZİNDE KATLİAM. KENYA'NIN BAŞKENTİ NAİROBİ'DEKİ BİR ALIŞVERİŞ MERKEZİNDE KİMLİĞİ BELİRSİZ KİŞİLER BOMBALI EYLEM DÜZENLEDİ. ALIŞVERİŞ MERKEZİNİ KANA BULAYAN KATLİAM ALTMIŞ YEDİ KİŞİNİN ÖLÜMÜYLE SONUÇLANDI. KATLİAMIN ARDINDAN KENYA GÜVENLİK GÜÇLERİ BAŞTA OLMAK ÜZERE A B D, İNGİLTERE, ALMANYA, KANADA İLE INTERPOL'DEN UZMANLAR TERORİSTLERİN YAKALANMASI İÇİN ÇALIŞMA BAŞLATTI. KENYA İÇİŞLERİ BAKANI JOSEPH LENKU, ADLİ UZMANLARIN ALIŞVERİŞ MERKEZİNDE KAPSAMLI BİR D N A VE PARMAK İZİ TARAMASI YÜRÜTTÜĞÜNÜ VE SİLAHLARDA KULLANILAN MERMİLERİ ARAŞTIRDIĞINI BELİRTTİ. BAKAN BEŞ MİLİTANIN ÖLDÜRÜLDÜĞÜNÜ DOĞRULADI VE BAŞKA MİLİTANLARIN CESETLERİNİ DE BULACAKLARINI DÜŞÜNDÜĞÜNÜ SÖYLEDİ.